Red carpet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta size hesabımızı göstereceğim. Şimdi e, ne seçelim buradan? Lola kalsın, Lola ile. Şunları ödüllerimizi alalım. Tabii ki çok değerli. Ödüllerimizi alalım. Şey açalım. Şunları açalım şimdi. Buradan ücretsiz alak, beleş sonuçta. Ne olur ne olmaz. iki yüz elli. Şimdi bu kalsın. Kim var? Davet edecek yok. Fantastik uçuşlar. İlk şey oynayak. Dur bakayım, görevlere bakalım arkadaşlar. Boşuna şey yapmayalım. Elim yanlışlıkla şuraya gitti. Görevi değiştir. Değiştirecek görevi seç. Dur. Aa güzel bak. Bu yoktu. Çok güzel olmuş. Geldi. Yok ya, değiştirmek. on kez evet diyek. Size taktik vereceğim. Arkadaşlar e, hani şurada şu görev var ya, on kez tekrar oyna seçeneği kullan. Şimdi arkadaşlar hem diyorsunuz e, nasıl hemen böyle on kez yapılır. Şimdi arkadaşlar harita oluşturuculardan buraya hesaplaşma geliyor buralara. Onları girin. E, ilk hemen onuncu falan ölün. Zaten kupanız gitmiyor. Bunu hemen tamamlarsınız. Ben öyle yapıyorum. Şimdi ben normal oynayacağım. Fantastik uçuşlar tek. Girelim bakalım, hadi bismillah, güzel oynarız inşallah. Sesim daha deminki videoda çok iyi gelmemiş. Sildim o yüzden. O yüzden bunda güzel çıksın diye uğraşıyorum. Şimdi şunu alalım. Dur bakayım. Seni şöyle vurabilir miyim? Öyle. Tamam, kilini çaldım. Şimdi seni de öldüreyim. Oraya saklandı. Dur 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 dur, uzaklaş. Dur, yetmez menzili galiba. Şöyle. Yok ya, oradan öldüremeyeceğim. Sesim bok gibi çıkmış. Daha deminki videoda çok kötü çıkmış. Dur bakayım. Bak öleceğim ya. Şurada El Primo var, onu alabilir mi? Dur bakayım. O beleş. Beleş beleş beleş. Al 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 al. Al ilk şunu al. Sonra bunu al. Adamların ikisi aynı anda öldü herhalde. Dur bakayım. Şunu şöyle. Koy kardeşim, tamam. Al al al. Çok güzel. Şimdi seni de alayım. Al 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 al. Öl öl öl. Tamam. Bunu koyayım. Öyle güzel olsun. Lan bak. Allah için sal beni. Sal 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 beni sal. Sal, öl öl öl. Öl, şöyle koyayım bunu. Tamam. Bakın çok güzel oynadık. Hemen bitti. iki dakikada oyun. dokuz düşman yok et. Arkadaşlar bu videoda bir görev yapacağım.
Bakalım. Galiba elim telefonun mikrofonuna değiyor. O yüzden sesim kötü çıkıyor ya da uzaktan konuşuyorum diye. Öl kardeşim ya. Dur seninle şöyle de. Ya dur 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 sutuyu al. Mis. Dur bakayım. Seni de şöyle alabilir miyim? Alayım dur. Ay, tamam bak. Tamam tamam. Şöyle. Şöyle alabilir miyim seni? Alayım bak. Dipten girdim. Dipten girdim. Aldım. Şimdi şöyle şunu da al. Pus. Biraz yanımda olsun. Ee, tamam. Ay hayır hayır hayır. Uy. Hayır dedim ama aldık. Ay lan video video git. Dur bakayım. Lan. Oyun mu bozuluyor? Bu ne? Kendimi gösterebiliyorum neyse. Al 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 al. Al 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 al. Hayır şurada şey var, onu alayım. Daha güçlü olayım. beş, altı, yedi. Al bakalım tamam. Facecam açmayacağım ya. Müsait değilim. Dur zaten bir kişi kaldı değil mi? Şöyle seni tarasam öldürürüm. Dur bakayım şöyle göster kafanı. Tamam. Sanki P U B G oynuyorum diyorum. Göster kafanı. Abi bir kalmış. Bir tane kalmış. Bir tane adam öldürünce bitiyor. Üç maç oldu bu video. Roblox çekeceğim de onu bilgisayardan oynuyorum abi. Bilgisayardan video nasıl çekilir bilmiyorum. Öğreneceğim videosunu. Bakın şurada şey var. Ama onu mister P alıyor. Allah'ı öldüreceğim göz. Ama sen beni mi öldüreceksin mister P? Şimdi bir de ölüyormuşum. Rezil oluyormuşum. Hayır. Hayır. Ölmeyeceğim lan. Bakayım bakayım. Al şunu. Al lan. Alacağım lan seni ben. Uy uy. mister P de geldi. Güzel fight var. mister P'yi şöyle alabilir miyim? Dur bakayım. İçime aldım. Al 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 al. Orada biri var. Alanda kalmış. Biri arıyor ya. Neyse. Videoyu durdurayım mı ne bilmiyorum. Dur bizimkini atayım.
Dur bak. Allah için beni salın. Sal oğlum beni sal. Dur bazı öldürelim. Şimdi şunu koyduk. Tamam dur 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 dur. iki dakika. Şöyle şunu vurayım. Dur abi bak. Bak Tara, anlaşabiliriz dostum. Bana güven. Lan. Alacağım oğlum seni, alacağım. Bekle. Hadi lan alayım lan ben şu maçı. Ya bak. Fra Pro. Alana mı oynuyorum? Dur en. Dur. Seni pek tek parmağımla. Dur ulti atlaman lazım. Adam yedi yük oğlum ya. Ben iki yüküm, nasıl öldüreyim? Ulti atmam lazım belki. Dur oğlum. Lan. Ben görevi yapmadım mı? Aç şunu. otuz bir elmas. Bu videoya özel otuz bir elmas. Görüyor musunuz? otuz bir elmas var ya. Şansa bak. Size kostümlerimi göstereyim ya da boş verin. Suyla oynayalım. Bakayım. Tamam. on dakika olsun da video bitirelim. Son maçımız iki dakikada biterse garanti. Şimdi. Çok güzel garanti olur da. Dur bakayım. Eskiden video çekiyordum arkadaşlar. Ee, bir kanalım vardı. Bayağı da abonesi vardı. Çaldılar. Sen beni mi öldüreceksin? He, sen beni mi öldüreceksin? He, sen beni mi öldüreceksin he? Beni öldürmek için kırk fırın ekmek yemen lazım dostum. Ye ye ye, bunların hepsi benim olursa güzel olur. Bay Jackie dostum olmaz on. Bu bu kırk fırın ekmek yemiş arkadaşlar. Lan. Oradan aç gözlülük yaptık işte. Aç gözlülüğün sonucu. Sonucunu görüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden siz de az aç gözlü olmayın benimki gibi. Dur bakayım. <laughs> Ne güzel de vurdum kerize.
Bak. Bak kardeşim. Güzel kardeşim. İyi kardeşim. Benim iyi kardeşim. Bak bana bulaşma, öleceksin. Beni öldürmek için daha deminki maçtaki bul gibi kırk fırın ekmek yemen lazım dostum. Ama sende o şey var mı bilmiyoruz. Şimdi. Lan al şunu. Şunu ultiyle al. Zaten ulti garanti bayağı iyi. Çünkü bir vuruşta ulti alıyoruz. Dur. Var mı burada keriz? Şunu al. Etti altı sana. Şuna bakayım. Sen beni mi öldüreceksin o canını? Sen beni mi öldüreceksin? He? Beni öldürmek için kırk fırın ekmek yemek lazım oğlum. Sen ne diyorsun ha? Arkadaşlar bunların beni öldürmesi için kırk fırın ekmek yemeleri lazım. kırk fırın diyorum ha. kırk fırın. Fırıt. Sen beni mi öldüreceksin? Sen beni mi öldür? Beni öldürecek. Harbi beni öldürdü. Öldürüyormuş arkadaşlar, özür dileriz. Hmm. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.